Orta Çağ'ın önemli siyasi yapıları. Orta Çağ dediğimizde aklımıza ne gelecek? Kavimler göçüyle başlayan ve İstanbul'un fethiyle sona eren dönem. Orta Çağ tabiri bunu ifade eder. Kavimler göçü sonrası Roma İmparatorluğu önce Batı ve Doğu olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında yıkılıyor. Böylece Avrupa'da sosyoekonomik karışıklıklar meydana geliyor arkadaşlar. Avrupa'da büyük değişimler meydana geliyor. Barbar kavimler dediğimiz Germen kavimleri Avrupa'ya gelerek bugünkü Avrupa devletlerinin temellerini atıyor. Yani Orta Çağ'ın başlangıcı deyince aklımıza ne gelecek? İlk dönemlerde karışıklık. Avrupa'da Frank, Vizigot, Ostrogot ve Sakson gibi Germen kavimleri krallıklar kurmuş ve siyasi üstünlüğü ele geçirmiştir. Bu durum Avrupa'nın güçlü devlet otoritesinden yoksun kalan halkında büyük bir karmaşaya yol açıyor. Yani eskiden Roma İmparatorluğu bir düzen kurmuştu. Bu düzen kavimler göçüyle ne oluyor? Parçalanıyor. Orta Çağ Avrupa'sında siyasi yapıyı şekillendiren ve bu döneme damgasını vuran sistem feodalizmdir. Feodalizmin ne olduğunu şimdi açıklayacağız. Feodalizmi şurada açıklayabiliriz arkadaşlar. Görselle açıklayayım. Feodalizm dediğimizde küçük küçük feodal beyler var. Bunlar toprak sahipleri. Bunlar kavimler göçü sonrası ortaya çıkan karışıklık nedeniyle halk bu barbarlardan korunmak için bunların kalelerine sığınıyor. Bunlar da onları koruyor. Ama halk ne yapıyor? Senyörler için karın tokluğuna çalışıyor. Bu senyörler, lord, lordlar güvenliği sağlamak için paralı askerler tutuyorlar. İşte biz de bunlar ne diyoruz? Şövalye. Bu lordlar kime bağlı? Merkezi krallığa bağlı. Ama bu merkezi krallık çok da güçlü değil. Yani bu lordlar her zaman e, ne diyelim? Krala itaat etmiyorlar. İşte biz bu sisteme genel olarak feodalizm diyoruz. Ve bu sistemin temeli tarıma dayanıyor. Yani halk, daha doğrusu köleler diyelim, senyörler için onların arazisinde çalışıyor. Bunlar da bunların güvenliğini sağlıyor. Feodalizm dediğimiz bu. Diğer adıyla ne diyelim? Derebeylik. Şimdi burayı hızlıca anlattık. Bu dönemin en güçlü devletlerinden biri Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans. Doğu Roma İmparatorluğu Orta Çağ'da Anadolu, Balkanlar, Mısır, Suriye, Filistin ve Kuzey Afrika'daki topraklara sahip. Roma İmparatorluğu bir çeşit cumhuriyet ile yönetilirken Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu gücünü Tanrı'dan alan otokrat bir lider tarafından yönetildi arkadaşlar. Bu imparatorluk bin dört yüz elli üç yılında Fatih'in İstanbul'u almasıyla sona erdi. Peki bir otokratla monarşinin farkı nedir? Monarşinin bir çeşidi otokrasi ama şöyle bir fark var arkadaşlar. Otokrasi de yönetim miras yoluyla geçmez. El değiştirmez. Yani babadan oğula geçmez. Kim güçlüyse o ne yapar? Mutlak krallığı ele geçirir. Monarşide ne vardı? Padişahlık gibi. Babadan oğula geçerdi. Otokraside ne var? Babadan oğula geçme yok. Taht kavgaları var ve bu taht kavgaları sonucunda kim güçlüyse o başa geçiyor. Zaten Bizans tarihini incelediğimizde Bizans'ta birçok taht kavgasının olduğunu görüyoruz.
Evet, bu da az önce anlattığımız Roma İmparatorluğu önce Doğu ve Batı diye ikiye ayrılıyor. Ön, Batı Roma İmparatorluğu yıkılıyor ve geriye Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu kalıyor. Bu Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis yani İstanbul. İstanbul'un bin dört yüz elli üçte fethiyle bu imparatorluk da yıkılıyor arkadaşlar. Gelelim o dönemin ikinci büyük siyasi gücüne, Sasanilere. Sasaniler Kafkasya, Mezopotamya ve İran'da hüküm sürmüşlerdir. Krallarına biz Şehinşah diyoruz. Kral çoğu kez kendisinden sonra başa geçecek kişiyi yardımcısı olarak tayin ediyor ve onu eğitiyor. Krallar Tanrı Ahura Mazda'nın yeryüzündeki temsilcileri arkadaşlar. Yani burada da teokratik bir yapı var diyebiliriz. Sasani topraklarında görüyorsunuz. Bizans'la sınır zaten. Bizans'ın en büyük düşmanı İran, Hindistan ve Mezopotamya'ya hakim oluyor. Sasaniler Bizans İmparatorluğu ile uzun mücadelelere girişmiştir. Hatta İstanbul'u bile kuşatmışlardır. Yalnız Bizans'ın denizde daha üstün olması Sasanilerin Anadolu'dan çekilmesine neden olmuştur. Sasaniler arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde Müslümanlar tarafından yıkılıyor. Yani altı yüz elli bir yılında yapılan Nihavend Savaşı sonrası Sasani İmparatorluğu yıkılıyor ve Müslüman Araplar o bölgeye hakim oluyor. Gelelim Orta Asya'ya. Orta Asya'da arkadaşlar bu dönemin en büyük devleti Büyük Hun İmparatorluğu'ydu. Büyük Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Orta Asya'da bu dönemde Çin egemen güç oluyor. Hunların bir kısmı Maverannahr'e yerleşiyor ve orada Ak Hunlar Devleti'ni kuruyor. Orta Asya'da Hunlardan sonra Avar İmparatorluğu o boşluğu dolduruyor. Daha sonra da Avarların yıkılmasıyla o bölgede kim güçlü olacak arkadaşlar? Göktürkler ve daha sonra da Uygurlar. Evet, Orta Asya'da durum bu. Önce Büyük Hun İmparatorluğu var. En büyük rakipleri Çin üstünlüğü ele geçiriyor. Daha sonra Büyük Hun İmparatorluğu'ndan sonra bölgede bir boşluk oluşuyor. Sonra bu boşluğu Avarlar dolduruyor. Avarların yıkılmasıyla da Göktürk Hakanlığı ya da Köktürk Hakanlığı Orta Asya'da bu boşluğu dolduruyor. Bu dönemin diğer önemli gücü de Moğol İmparatorluğu. Moğol İmparatorluğu'nda kitabımızda ayrıca bir yer ayrılmamış ama bazı yerlerde ismi sıkça geçiyor. Onun için ben size kısaca Moğol İmparatorluğu'nu tanıtacağım. Moğol İmparatorluğu Temuçin tarafından kuruluyor arkadaşlar bin iki yüz altı yılında. Yalnız Temuçin Türk ve Moğol boyları tarafından Kağan seçildikten sonra Cengiz Han unvanını alıyor. Yani bizim bildiğimiz Cengiz Han onun neyi? Ünvanı. Cengiz Han o dönemin bilinen en büyük kara imparatorluğunu kuruyor. Daha sonra Cengiz Han'ın ölümünden sonra Moğol İmparatorluğu oğullar arasında paylaştırılıyor arkadaşlar. Moğolların üzerinde şamanizmin etkisi büyüktür. Bunu da belirtelim. Haritada da gördüğünüz gibi Moğol İmparatorluğu Avrupa'dan Asya'ya, Hindistan'a, Çin'e kadar büyük bir devlet kuruyor. Hatta şunu söyleyebiliriz. Moğol İmparatorluğu o dönemin bilinen topraklarının neredeyse üçte ikisini ele geçiriyor. Böyle büyük bir imparatorluk. Gelelim bu devletlerin meşruiyet kaynaklarına.
Germen kralları Roma İmparatorluğu'nun eyalet sistemini devam ettiriyorlar. Buralara valiler görevlendiriyorlar. Eyaletlerden daha küçük birimlere de kontlar görevlendiriliyor arkadaşlar. Yani merkezde bir imparator var, vali var. Eyaletlerde onun altında da kontlar var. Bu düzen zamanla Avrupa'da feodalizmi ortaya çıkarıyor. Yani şu kontların egemen olduğu, küçük krallıkların olduğu feodalizm ortaya çıkıyor. Krallar meclislerde kontlarla, piskoposlarla danışarak karar alıyor arkadaşlar. Kontlar ve piskoposlar önemli. Gelelim Sasanilerde. Sasanilerde Roma İmparatorluğu'nda olduğu, olduğu gibi bir aristokrat sınıf hakim. Sasani Devleti'nde danışma meclisi var. Yalnız bu danışma meclisi soya bağlı hanedan üyelerinin olduğu bir meclis. Yani burada soy önemli. Roma İmparatorluğu'nda böyle bir şey yoktu. Sasani'nin farkı, Sasani'de de bir meclis var ama bu soya bağlı hanedan üyelerinden oluşan bir meclis. Moğol İmparatorluğu'nda ise kurultay var arkadaşlar. Bu da bir danışma meclisi. Burada soya bağlılık değil, liyakat önemli. Evet, soy dediğimizde Sasanilerde var meclis. Liyakat dediğimizde Moğollardaki kurultay önemli. Veba konusu da yine kitabımızda yok ama Avrupa tarihini etkilediği için ve eski kitaplarda sıkça geçtiği için ben burada kısaca anlatacağım. bin üç yüz kırk yedi yılının sonunda Sicilya'da görülüyor veba. Önce Bizans topraklarını mahvediyor. Daha sonra Avrupa'ya geçerek Venedik, Cenova gibi liman kentlerine giriyor. Bu salgın arkadaşlar Avrupa nüfusunun neredeyse bazı kaynaklara göre yarıya yakınını yok ediyor. Yani nüfusun yarısı ölüyor. Bu da Avrupa'da güvensizlik ve korkuya neden oluyor. Çok sayıda insan öldüğü için Avrupa'da çok büyük değişime yol açıyor. Tarihe dikkat ederseniz zaten bin üç yüzler zaten neydi? Avrupa'da ilerlemenin olmadığı, daha çok Doğu'nun ilerlediği dönemler, özellikle Osmanlı'nın.